Öncelikle herkese iyi günler dilerim. Merhabalar, merhabalar. Ee, videoma geldiğiniz için teşekkür ederim. Ee, bu birazcık daha tanışma videosu ve daha çok genel tavsiye videosu olacak. Tavsiye olarak ne verebilirim bilmiyorum. Mesela genel olarak e, rendering tutorial istemişsiniz ama e, ben ilk başta biraz daha şey temelden başlamak istiyorum. Yani resim hakkında düşüncelerinizi değiştirmek istiyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Çoğunuzun resimlerini görüyorum. Bazıları bana eleştirmem için atıyor. Yani o yüzden baştan böyle başlamayı düşündüm. Sonraki videolarda e, adım adım da gösteririm belki isterseniz, ne bileyim. Ben adım adım tutorial hiç kullanmıyorum ama belki siz isterseniz yaparım. Öncelikle şöyle bir sorun gördüm çok fazla kişide. Ee, kesik kesik çizgiler kullanıyorlar ve hani kesik kesik çizgiler sadece sketch'te oluyor normalde ama normal çizimde de kesik kesik çizgilerle çizenleri görüyorum ya da yamuk çizgilerle. Önce çizgi çalışması değil de daha çok kendine güvenmek gerekiyor resim çizerken. Yani yaptığın resmi sevmen gerekiyor. Hani sırf yapmak için yapmaman gerekiyor. Resmi güzel yapacağına kendini inandırman gerekiyor psikolojik olarak. Yoksa ben bu resmi kötü yapacağım dediğin zaman o resim güzel olmaz hiçbir zaman. Ve o resimden korkarsan, bu resim olmayacak dersen zaten o resim genelde olmuyor. Ve bu titrek şekilde çizenlerin eli ya titriyor ya da bu şekilde korkuyorlar. Yani eli titreyenlere ne diyebilirim bilmiyorum ama e, eli titremeyip de böyle korktuğu için titrek titrek yapanlar, korkmayacaksın ve çizimleri yaparken fırça darbelerini dikkatli yapacaksın ve cesur olacaksın. Diyeceksin ki ben yapacağım bunu. Hani e, çünkü ben bunu ne zaman keşfettim bilmiyorum. Ortaokuldan sonra herhalde lisede keşfettim. Bilmiyorum. Sanırım. Ortaokulda benim resmim o kadar iyi değildi bu arada. Ama ben her zaman resim çizen bir çocuktum. O yüzden bilmiyorum. Millet bana sen nasıl geliştin deyince nasıl diyeceğimi, nasıl açıklayacağımı bilmiyorum. Çünkü ben her zaman resim çizdiğim için gelişme bende yok gibi. Ben nefes alıyormuş gibi resim çiziyorum yani. O yüzden benim için biraz daha farklı bir durum ve şu an benim gibi senelerdir yapmayanlar, belki senelerde yapanlar da izliyordu bu video, bilmiyorum. Ama yeni başlayanlar için öncelikle tavsiyem şöyle. Kendinize güvenmeniz gerekiyor dediğim gibi. Kendinize güvenmezseniz resim güzel olmuyor arkadaşlar. Bunu tutorial'larda hiçbir <laughs> zaman görmedim. Bu birazcık daha e, resim çizmeden önce psikolojiyi düzeltmek için video. Yani Ee, daha tutorial videosu çekmiyorum şu an. <laughs> Bilmiyorum. Belki şu an bana söylüyorsunuz neden tutorial videosu çekmiyorsun? Madem tutorial için geldik biz e, katil, pislik insan diyor olabilirsiniz. Ama özür dilerim. Özür dilerim, bilmiyorum tutorial çekmiyor. O yüzden önceden böyle video çekeyim dedim. E, Art Block için de şöyle bir tavsiyem var. Dediğim gibi işte bu cesur olma olayında e, Art Block'a girmenin sebebi ben kendimde şöyle. Ben resimlerimi beğenmediğim zaman resim yapasım çok kaçıyor ve yavaş yavaş Art Block'a girdiğimi hissediyorum. Ee, Art Block'a girmemek için de şöyle bir şey yapıyorum. Beğenmediğim resmi tekrar çiziyorum ya da üstünden düzelterek yapıyorum. Ee, çünkü hani kendimi kötü hissedip bir daha çizmemekten korkuyorum ben. Çünkü hani Art Block'a girince çıkması çok zor oluyor. O yüzden ben tam Art Block'a girme aşamasında kendimi <laughs> Art Block'a girmekten uzak tutmaya çalışıyorum. Ama e, Art Block'taysanız da şöyle bir tavsiye verebilirim. Ben başkalarının resimlerini görünce güzel resimlerini bilmiyorum. Benim de çizesim geliyor. Ben de bunu yapmak istiyorum falan diyorum. Yani e, güzel bir resim gördüğünüz zaman belki onu çizmeyi deneyerek yavaş yavaş kendinizi Art Block'tan çıkarabilirsiniz. Ne bileyim, ben öyle yapıyorum genelde. Ya da bir akım gördüğümde ya da ne bileyim güzel bir referans gördüğümde ya da bir dizi izlediğimde karakteri çok sevdiğim zaman o zaman o karakteri çizmek için Art Block'tan çıkıyorum gene. Mesela böyle yöntemler kullanıyorum ben ama siz için nasıl olur hiç fikrim yok yani. Başka ne diyebilirim? Düşüneyim. Genel olarak bütün sanatçıların kendine bir O C tasarladığını görüyorum. Yani orijinal karakter diye geçiyor. Ne bileyim öyle bir şey herhalde. Ee, ama bende yok o hiç. Neden bilmiyorum. Hiç yaratıcı bir insan değilim ben. Yani resimlerimde de hep referans kullanıyorum zaten. Ben örnek alınacak bir insan değilim arkadaşlar. Ama benim tarzım semi-realizm ya da realizm ikisinden biri ya da ikisinin karışımı gibi bir şey olduğu için referanssız da yapsam güzel olmaz gibi yani. Çünkü benim tarzım bu arkadaşlar yani. Tabii referanssız çalışmak isteyenler için ee, şey nasıl bir tavsiye verebilirim bilmiyorum. Çünkü ben yapamıyorum <laughs> yani onun için başka bir videoya gitmeniz lazım. E, referanssız çalışma konusunda hiç fikrim yok benim. Zaten imgesel falan da yapamıyorum. Ve e, kara kalemim de benim o kadar iyi değil. Ben daha çok boyamayı çok seviyorum. Yani e, şöyle küçüklüğümden beri her zaman renkleri çok sevdiğimden ötürü çok fazla renkli çalışma yaptım. Hiç kara kalem çalışmadım. O yüzden benim kara kalemim kötü mesela. O yüzden onun hakkında çok tutorial çekemeyebilirim. Anket yaptığımda onu da koymuştum ama isteyenler de çıkmıştı da bilmiyorum. Benim kara kalemimden size ne gelir hiç fikrim yok yani. E, kafadan çizdiğim şeyler de o kadar kötü değil aslında. Ama şöyle bir şey var. Kafadan çizilen ve referansla yapılan arasında çok fark var. Ve gerçekten gelişmek istiyorsanız kafanızdan çizmemeniz gerekiyor ve referans kullanmanız gerekiyor. Çünkü e, referanssız bir şekilde kendi kafandan yaptığın anatomi insan anatomisine çok benzemiyor. Daha farklı gözüküyor. O yüzden e, gerçek bir insanın resminden ya da gerçek bir insanı çizen başka birisinin resminden belki e, onun referans alarak o bazda çalışmalar yapmak gerekiyor ilk başlarda. Çünkü ilk başladığın zaman hiç referans kullanmazsan yani çok da gelişmiyorsun. Olduğun yerde debeleniyor gibisin ve şöyle bir şey var. Gelişmek için farklı şeyler denemen gerekiyor. Kendi tarzını bulman gerekiyor. Mesela ben kendi tarzımı bulmak için farklı farklı yöntemler denedim. Başkalarının resimlerini referans alarak farklı farklı çalışmalar yaptım. Ve bence iyi bir yöntem yani başkalarının resimlerini tekrar yapmaya çalışmak. Hani bu kötü bir şey değil bence. Bilmiyorum. Tracing falan değil ya da kopyalamak değil. Sonuçta o kişi onu herkese açık bir şekilde paylaşıyor ve hani sen bunu gidip de paylaşmadığın sürece sorun yok bence. Paylaşırsan da kredi verirsin yani. Çalışmada bir sakıncası görmüyorum. Mesela benim resimlerimi de kullanabilirsiniz. Tabii o kadar kullanacak kadar güzel değiller ama çalışmak için kullanabilirsiniz isterseniz. Hani bilmiyorum. Bence resim yapan insanlar birbirine destek olmalı bu konuda. Ee, ben birisi benim resmimin aynısını çizmeye çalışsa çok sinirlenmem açıkçası. Hatta hoşuma gider. Bir kere olmuştu zaten. O çocuk da bunu izliyorsa çok teşekkür ederim. Çok tatlıydı. Ee, bilmiyorum. Bana çok rahatsız edici gelmiyor. Belki bazı insanlar kendi resimlerinin kopyalanmasını istemiyordur ama neticede birisine bir şey öğretiyorsa o resmi kopyalamak, bence o resmin kopyalanması güzel bir şey. Ve benim tavsiyem şöyle. Bir tane daha tavsiye aklıma geldi. <laughs> Kendi resmimi izlerken. Ee, şöyle bir şey gördüm. Kareleme tekniği ya da ölçü yaparak yapma falan. Arkadaşlar bence bu teknikleri kullanmak kendinizi geliştirmiyor. Yani bu biraz kendinizi kandırmak gibi bir şey. Ee, çünkü hani ölçüleri kendi gözünle alman gerekiyor gerçekten gelişmek için. Ve o ölçüleri kareleme yöntemiyle alırsan biraz daha şey olmuş oluyor. Basite kaçmış oluyorsun ve gelişmiyorsun. Çünkü e, resimde basite kaçmak birazcık Ee, seni olduğun yerde nasıl deniyordu onu? Olduğun yerde debelenmeye itiyor. Yani çünkü basite kaçınca gelişmiyorsun ve farklı şeyler denemediğin zaman da gelişmiyorsun ve bunu gördüm ben çok fazla insanda. Aynı resim tarzını yıllardır kullanıyorlar ve asla farklı bir tarz kullanmadıkları için resimleri gelişmiyor ve sonra neden resimlerim gelişmiyor diye düşünüyorlar. Resimlerinizin gelişmemesinin sebebi farklı tarzlar denememeniz ve e, bazı insanlar gördüm yani resimleri gerçekten, yani yanlış anlaşılmasın, amatör kaçıyor ve amatör olan resimlerine bu benim tarzım diyorlar. Hayır abi, tarzın yamuk çizgilerle olamaz. Senin tarzın düzgün çizgilerle olması gerekiyor. Çünkü hani elin titrediği ve çizim yaparken yamuk yaptığın belli oluyor yani. Amatörsün bu konuda ve bunu bu benim tarzım diye üstünü kapatmaya çalışıyorsun ve bu mantıklı değil. Çünkü kendini geliştirmen gerekiyor. Ben benim tarzım bu. Ben benim resim tarzım kötü resim yapmak. Nasıl bir mantık arkadaşlar yani? Kendinizi geliştirmeniz gerekiyor bu konuda. Ee, daha nasıl konuşabilirim bilmiyorum. Ben kesinlikle bir öğretmen olamazmışım. Onu anladım yani. Benden hiçbir bok <laughs> olmaz. Özür dilerim. Ee, bu video çok boş oldu galiba ya. Size ne anlatabilirim başka? Rendering'de de uygulamalı olarak gösteremem ama arkadaki videodan görüyorsunuzdur zaten. Rendering'de tavsiyem şöyle dijitalde yapanlar için. Önce koyu tonlardan başlayıp yani en alta astar olarak en açık tonu koyuyorum ben. Sonra koyu tonlardan hatlarını belli ediyorum. Sonra yavaş yavaş yumuşak yumuşatmaya başlıyorum. Ben öyle yapıyorum yani. Ama referans kullandığım için ben e, referanssız çizimlerde nasıl yapılır bilmiyorum. Hani o da birazcık zor yani. Boyamada bence referans çok gerekiyor ve referans kullanmayınca kötü duruyor ve belli oluyor referanssız olduğu. Yani ee, tamam referanssız çizmek çok havalı bir şey. Evet, çok yaratıcı gözüküyorsunuz ama referanssız çizince de gerçekten kötü oluyor bazen. Hani gerçekten yapabilenler yapsın. Onlara bir şey diyemem. Ben yapamıyorum mesela. O yüzden yapmıyorum. Ama eğer yani referans kullanmak sizin resminizi daha güzel yapacaksa kullanmaktan çekinmeyin bence. Hani ben referanssız yapacağım, ben böyle yapacağım demeye, inatlaşmaya gerek yok. Bence çok gereksiz bir şey yani. Ben referans kullanıyorum ama kendi resim tarzımı da katıyorum içine ya da ben beğenmediğim yönlerini değiştiriyorum resimlerin. Traditional'da da öyle. Mesela çizgi roman şeylerini çizdiğim zaman bazı çizgi roman çizerleri anatomileri çok kötü yapıyor. O yüzden onları değiştirmem gerekiyor biraz kendim yaptığım zaman. Ve dijitalle alakalı değil bu. Traditional'da şöyle bir şey var arkadaşlar. <laughs> Traditional'da güzel olmak istiyorsanız, yani resimlerinizin güzel olmasını istiyorsanız hatalarınızı profesyonel bir şekilde örtmeyi bilmeniz gerekiyor. Çünkü traditional'da hatalarınızı silemiyorsunuz ve e, o yüzden kalıyor böyle dak, dangalak böyle duruyor. Şakkadanak nasıl deniyor oğlum? Neyse, mal oldum ben.
Öyle ortada kalıyor. Ve bunu kapatması zor oluyor. O yüzden yöntem olarak şöyle bir şey öneriyorum size. Hatalarınızı kesinlikle hiç kimsenin anlamayacağı şekilde örtmeyi bilmeniz <laughs> lazım arkadaşlar. Ben yapıyorum mesela, hiç kimse şurada hata var demedi şu ana kadar. Fark etmedi kimse. Mesela Şimşek McQueen'de de hata varmış ve ben onu sonradan fark ettim. Ama her yerde paylaştığım için artık geri dönüşü yok. Ee, onun dışında mesela benim hesabımda bir tane Batman Catwoman resmi var. Catwoman'ın yüzünü ben yanlışlıkla boyarken kağıdı yırttım. O yüzden orada da aslında yama gibi bir şey var. Başka bir kağıt yapıştırdım oraya ama hiç belli olmuyor. Çünkü profesyonel bir şekilde <laughs> insan kandırıyorum, tamam mı? Resimde insanları kandırmak önemli. Çünkü hatalarını belli edersen insanlar senin hatalarına odaklanacak. Sadece resmin devamına odaklanmayacaklar ve ha, buradan aklıma bir şey daha geldi. Ve sen de kendi resminin sadece hatalarına odaklanmayacaksın. Ben bunu ne kadar güzel yapmışım demen gerekiyor. Çünkü kendi resminin sadece hatalarına odaklandığı zaman gene art block'a çıkıyor bunun sonucu yani. Ee, hatalara değil de resmin güzelliğine odaklanmak gerekiyor ve senin önceden yaptığın güzel resimlere odaklanmak gerekiyor. Ya da yapabileceğin resimlere, kendinde potansiyeli görmen gerekiyor. Yani kendinde o potansiyeli görmezsen zaten hiçbir zaman güzel bir şekilde yapamazsın. Çünkü yani birazcık psikolojik şey, psikolojik bir şey bu. Yani eğer kendine güvenmezsen yapamıyorsun. Bisiklet sürmek gibi. Bisiklette korkarsan bisiklet sürmekten ve kendine güvenmezsen her zaman düşersin. Ve dengeyi sağlayamazsın. Resimde de öyle aynı şekilde. Neyse, daha ne anlatabilirim hiçbir fikrim yok yani. Başka bu video neyinize yarayacak bilmiyorum. Birazcık daha sohbet muhabbet gibi bir şey oldu bu. Yani çok da bir şey anlatmadım. Sadece temel olarak ben kendi düşüncelerimi söyledim. Ama eğer ileride aşamalı bir şekilde tutorial isterseniz onu da çekerim. Çünkü ben kendim kullanmıyorum o tarz videoları, izlemiyorum yani. Ama sizin için bir tanesini izleyip nasıl yapıldığına bakarım. Ona göre ben de bir tane çekerim yani. Sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Ee, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.